Ben kendime üzülmüyorum. Şu anda cezaevinin önündeyim. Ama Aruşka'yla Mesut abim ve o tek diş bana neler. Hoş geldin Gülistan. Bir daha da tek dişi. Aa, burada Minoş varmış. Minoş. Buraya gel Minoş. Minoş. Kız gel Yasmin burada burada. Gel. <laughs> Gel gel. Gel buraya gel. Yasmin'in duaları kabul oluyor. Çok meraklısınız ya.
Şunu doldurabileceğiniz mi? Bu form var. Form doldurmanız lazım. İsim, soyad, TC, imza atılacak.
Tamam. Onu doldurduktan sonra ne olacak?
İşte işlem yapıyoruz ya. Ona göre artık verdiği karar verirlerse onu yapıyor. Yani bu doldurulması gerekiyor onun için.
Aa, merhaba abla.
Merhaba.
Ne yapıyor?
İyidir Sibel. Sen şu evrağı doldur. Görüşürüz.
Tamam.
Yanda kimlik var mı Sibel?
Var.
Ver.
Var. Kimliğini de verir misin?
Tamam.
Kimliksiz gezer mi?
Şimdi ne kadar tutacağım beni burada?
Şu an bilmiyorum. Müdür bey görüşüyor, bize bilgi verecek.
Müdür bey değil miydi o az önce gelen?
Evet.
Müdür bey zaten durumu biz.
Biliyor işte bize bilgi verecek.
Ha,
Onun için sen dışarıda bekletiyoruz. İçeri almadık.
Şey, kimliği verirseniz oradan girecekler ya, giriş yaparlar.
anladım.
Adını, soyadını, TC.
Sibel Baysal ya.
Tamam da TC'n yok ya onda.
Ha,
Kimliğin gerekli.
tamam.
Kimliğini verecek.
Ay ablacığım seni ta nereden, Ulucanlardan tanıyorum biliyorsun değil mi? He?
Tamam. Hı.
Ulucanlardan.
Sen Bakırköy'de de yaptın.
Şunu doldurursunuz herhalde. Siz oradan karşına yazacaksınız. TC, isim, soyad. Orada ne yazıyorsa en sonunda altına imza attıracağız. Oralar doldurun ben size
Nereye abicim?
geleyim bak. Mesela şu. Şu karşısı şurada diyor ne demiş? Yükümlünün demiş adı soyadı demiş. Şuraya koysanız daha iyi olur şurada bak. Orada belki okunaklı olmayabilir. Şuraya koyun Sibel Hanım. Bence şu.
Ama çok üzüntülüyüm abi. Bir tane yavşak tek diş vardı biliyor musun?
Niye bak? Kim?
Tek diş.
O kim ben bilmiyorum ki. Tek diş kimmiş?
Benim paramı aldı abi, taksiden indi gitti ya.
Bence şuraya koysanız bak Sibel Hanım şurada daha iyi çıkar o.
Yanıma yoldaş olarak aldım onu. Sibel Baysal.
Hı. İkincisine ben bakayım bir. TC numarası diyor. Onun altına TC'sini yazıyor.
Çıktıyı da aldım ben.
Şuraya.
Bunu da imzalatayım.
Şuraya şuraya. Okunuyor mu?
Evet okunuyor.
Okur be. Sibel güzel yazar, ben biliyorum onu.
Aynen.
Sibel şunlara imzanı alayım. <clears throat> Bunlarla işlemim başlayacak. Şuraya. Bir saniye, yok o benim. Bir de şuraya. Tamam.
Başka?
Sen onlara devam et.
Orada ne soruyorsa sen cevabını ver.
Onları doldur. Takıldım.
Ceza süresi 7 ay 15 gün.
Tamam yaz.
7 15. Ay test mi yapıyorsunuz bana ya?
Ne testi? Ne testi söylüyor?
Ablacığım o zaman gireyim yatayım ben ya.
Ne testi? Ne testi kız? Bu normalde dolduruyor forum. Bütün tamam.
Tamam yaş maş nereyi doldurayım ben? Bir sürü şey.
Sibel sen bilmiyor musun? Eskiden de soruyorduk. Göz rengin, amcanın, dayının böyle form dolduruluyor. Bu form
Ablacığım tamam da nereden bileyim?
nasıl? Neyi nereden biliyor?
Daha önce
Hı. Yattıysan yattım diyeceksin. Yatmadıysan yatmadım diyeceksin.
yattım.
Tamam. Hı hı.
Ha, eğitim durumu, üniversite,
Yaş, kilo diyor. Tamam. Boyun kilonu biliyor musun? Bilmiyorsan yaz.
lokal anestezi uzmanı.
Hı, yaz onu o zaman.
Son mezun olduğun okul ne? Üniversite, hangi üniversiteden mezun olursun söyle.
Meslek lokal anestezi uzmanı.
Tamam yaz onu. Üste yazacağım onu. Bir şey üste yazacaktın. Allah sen ne yapmasın? Kafana göre dolduruyorsun sen.
<laughs> Hayır. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şurayı aynı şeyde lokal anestezi uzmanı olaraktan genel anestezi olaraktan yazacaktım.
Hı hı. Hı hı. Neyse.
Orada biraz şey oldu.
Psikiyatrik bir tedavi gördün mü?
Sibel, senin
Gördüysen onu da yazacağım. Gör.
Aa, ay çok gördüm efendim.
telefonun açık mı kapalı mı? Sibel, senin şu an telefonun açık mı kapalı mı?
Tamam. Madde kullanımın var mı? Onu yaz.
Hayır yok. Ay,
Telefonunu kapatır mısın? Rica edeceğim. Bak biz sana yardımcı olmaya çalışıyoruz.
ha, açık mı?
Telefonunu kapatır mısın? Evet.
Ha öyle mi?
O kapatın ben şeydir.
Hı hı. Unuttuğunu düşünüyorum. Kasten yapmaz.
Yok yok yapmaz.
Aa,
Hayır. Saygısızlığını hiç görmedim. O kadar yattı. Çok ayıp.
ay efendim.
Açık.